Yeni videomuza hoş geldiniz. Şu anki oynanış görüntüsü Delta Force oyununun alfa test sürecine aittir. Oynanış videosu ve şu ana kadar oyun hakkında bayağı olumlu düşünüyorum. Oyunun beta süreci 18 Temmuz'da başlıyor olacak ve şimdi oyunu oynamadan önce bilmeniz gerekenleri oyun hakkında bu videoda sizlere görüşlerimi aktarıyor olacağım. O yüzden videonun ortalarında da beta için nasıl katılacağınızı ve teknik konuları sizlere video sürecinde anlatıyor olacağım. Bildiğiniz üzere Delta Force serisi genellikle geniş açık alanlarda geçen ve oyunculara serbest hareket imkanı tanıyan görev yapısıyla biliniyor. Şu anki oynadığım oyun modu da Havoc Warfare modu. Tamamen Battlefield'in neredeyse aynı oyun moduna benziyor. Şu anki oynadığım modda bir nevi Battlefield'deki Breakthrough moduna çok benziyor. Oyundaki oyuncular bir sonraki objektifi ele geçirmek için her objektifi teker teker ele geçirmeleri lazım ve son objektifi ele geçirdiği zaman da oyunu kazanıyorlar. Zaten de bu modda oyuncuların hızlı kararlar alması gerekiyor ve daha dinamik bir oyun tarzı benimsemesini de gerektiriyor. Gerçekten oyun pace hızı acayip derecede hızlı. Oyuncular Havoc modunda kullanabilecekleri yeni ekipmanlar ve silahlar ile donatılır. Oyunda farklı özel güçlere sahip olan operatörler mevcut ve o yüzden önümüzdeki Delta Force videolarında oyunla ilgili rehber videoları sizlere paylaşıyor olacağım. O yüzden bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone ve daha çok kişiye ulaşmak için de videoları beğeni atabilirsiniz. Oynanış mekanikleri. Delta Force'un daha taktiksel bir oynanış sunuyor ve gerçekçi askeri stratejilere vurgu yapıyor. Battlefield serisi daha da arcade tarzı bir oynanış sahiptir ama oyunculara da geniş ölçekli savaş alanlarında aksiyon dolu deneyimler sunuyor. Gerçekten Battlefield ve Delta Force oyunun arasında gerçekten ikisi de neredeyse aynı özelliklere sahip. Delta Force grafik kalitesi Battlefield kadar olmasa da genel olarak full ayarlarda oynuyorum. O yüzden şu ana kadar aldığım FPS sayıcı acayip derecede çok yüksek ve gayet stabil, iyi çalışıyor. Ve oyun hakkında görüşlerim. Şu ana kadar oyunda 2 veya 3 saat oynadım. Oyundaki mevcut operatörler ve özel güçlere sahip olan operatörler en azından Havoc Warfare modunda acayip derecede OP veya meta değiller. Ama ileriki zamanlarda çok fazla operatörler bu modları getirirlerse belki de aradaki denge değişebilir ama şu an kesin olarak konuşmak çok erken. Zaten oyun beta sürecinde olduğu için bir sürü bug'lar veya oyun hatalarıyla karşılaşacağız. O yüzden biz oyuncular olarak bu süreçte sabırlı olmamız gerekiyor. Oyunun test versiyonunda stabil çalışması ve ayrıca de karakter movement hareketleri acayip derecede çok güzel. Biraz Battlefield 4'teki operatör hareketlerine benziyor. Ve ayrıca de silahların recoil olması gerçekten çok güzel olmuş. Eğer Battlefield 2042 oynadıysanız silahların hiçbir şekilde recoil'e sahip değil. O yüzden en azından Delta Force için bu benim için bir artı olabilir. Delta Force oyunu ekranda gösterdiğim platformlarda çıkıyor olacak. Oyunu mobilden, konsollardan ve PC'den oynayabilirsiniz. Ve ayrıca de oyunu hem controller'la hem de keyboard mouse'la da oynanış özellikleri olacak. Oyunun beta süreci 18 Temmuz'da başlıyor. O yüzden iki seçeneğiniz var. Açıklama kısmından formu doldurarak kayıt olabilirsiniz. Sizlere link paylaşacağım. Ya da Delta Force'un Discord sunucusundan çekilişe katılarak key alabilirsiniz. İki yolu da yapmanızı öneririm ve ayrıca de şu anda Steam'den oyunu test versiyonunu denemek için de kayıt olabilir ve benim gibi şu anda oynama deneyimi kazanabilirsiniz. Bu beta süreci sadece PC için geçerlidir. Yani bunu mobilde veya farklı platformlarda şu anda oynamayacaksınız. Sadece PC'ye sahip olanlar oynayabilir. İleriki zamanlarda farklı beta süreçlerine girdiği zaman da zaten sizlere duyuru olarak paylaşıyor olacağım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımda bir sürü FPS oyunlarına dair yeni bilgiler ve rehber tarzı videolar mevcut. Ve ileriki zamanlarda Delta Force oyunu hakkında bir sürü yeni bilgiler paylaşıyor olacağım. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.